Bu sizin dostlarınız, komşularınız filan sana camdaki kız diyorlarmış. Neden öyle diyorlar merak ettim.
Yani ben hmm, pek dışarı çıkmayı sevmezdim. Öyle dışarıda olup biteni genelde camdan izlerdim. Herhalde ondan öyle diyorlardır. Yani dışarıyı pek sevmem.
Vallahi da billahi da dört ayağımızın üstüne düştük.
Sana kötü bir haberim var.
Buyur, müstakbel gelininle tanış.
Sana çok kötü bir şey olacak. Aşık olacaksın.
O kadar aşıktı ki o soyadına. Benim kim olduğumun hiçbir önemi yoktu ki.
Sen benim iyi bir adam olabilmem için tek şansımsın.
Allah'ın izni, peygamberin kavliyle kızımız Nalan, oğlumuz Sedat'a istiyor.
Benim tek bir derdim vardı.
Ben onu çok mutlu edebilirdim.
Bambaşka bir şansımız olabilirdi.
Ama olmadı işte.
İstediğin kadar vur, bağır, çağır, nazlan. Ben bırakmayacağım seni.
Sen beni öldürdün.